Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Geleceğin Sineması projesi ödülleri sahiplerini buldu. Proje kapsamında ayrıca senaryo aşamasındaki kısa film projeleri Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca desteklenecek.
Geleceğin sinemacıları ödüllerini aldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın projesi olarak TÜRSAK Vakfı danışmanlığında gerçekleştirilen Geleceğin Sineması'nın ödül töreni Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda yapıldı. Sunuculuğunu Fadik Sevin Atasoy'un yaptığı törene Kenan Işık, İzzet Günay, Zafer Algöz ve Muammer Brav'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda davetli katıldı. Projenin seçici kurulunda Nejat Gökçe, Levent Üzümcü, Bergüzar Korel, Özay Şendir, Muammer Brav ve Kemal Öktem yer aldı. Jürinin değerlendirdiği projeler arasında İstanbul Üniversitesi'nden Emre Karapınar, Zu Vermieten adlı eseriyle birinci oldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı, sinema öğrencilerinin eğitimleri sırasında yaptıkları kısa filmlere destek olmak amacıyla senaryo aşamasındaki filmlere de ödenek ayırdı.